Selam arkadaşlar. Ümit ederim her zaman iyisinizdir. Size şunu söyleyeyim. Abone olun. Altta sağ tarafta bir abone ol işareti var. Oraya basın, tıklayın, abone olun. Arkasından onun üstünde bir zil işareti var. Oraya basın. Arkasından benim size bugün anlatacağım sayfayı iyice dinleyin ve para kazanın arkadaşlar. Bu sayfanın ismini ne biliyor musunuz? Www.
Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Warrior Forum'dan bahsedeceğim. Burası bir forum sitesi, isminden de belli olduğu gibi. Forumda değişik başlıklar açılır. All topic şeklinde ve altında konular döner. Warriorforum.com'a giriyoruz ve buraya tabii ki üye olmanız gerekiyor. Ben üye olduğum için ve üye olmak basit olduğu için bunu tekrar anlatmayacağım. Normal kullanıcı adınızı yazdığınız e-mail ve şifreniz dediği bir üyelik kısım var. Daha sonra burayı aktif etmeniz gerekiyor. E-mail'i aktif edeceksiniz. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Forumda ilan verebilirsiniz. Yeni post atabilirsiniz. Bu konuda böyle. Ben şu an Haki48 adıyla zaten içerideyim. Warriorforum.com bir İngilizce bir forum. Sadece İngilizce var, Türkçe yok arkadaşlar. Biz burada affiliate ile ilgili bir search atıp nasıl reklam vermişler, nasıl şey yapmışlar ondan bahsedeceğiz. Şimdi buraya üye olduktan sonra free mod var. 30 gün free, yani ücretsiz. Daha sonra 97 dolara daha çok şey yapabildiğiniz, kısıtlarınızın kalktığı bir paket de var. İlk önce free ile başlayabilirsiniz. Sonra 5 tane ilgilendiğiniz konuyu seçmenizi istiyor. İnternet marketing, işte yine alışveriş, e-commerce gibi buradan ilgilendiğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Şimdi birkaç tanesine ben tıklayayım öylesine. Da offline marketing dedik. Mesela e-mail marketing. İleri diyelim. Bu 4 tanesiyle ilgileniyorum gibi bir sonuç vermiş olalım. Şimdi bu arama kısmına ne yazalım? Affiliate diyelim ve search'e basalım. Evet. Gördüğünüz gibi aşağıda işte Quick Question içinde genelde affiliate geçen veya alt metninde affiliate geçen şeyleri buldu. Ve sol tarafta da yorum sayıları var. 4, 61, 16 şeklinde. Evet, gördüğünüz gibi böyle yazının içeriklerini görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi %70 per sale gibi bir indirimden bahsetmiş. Biz de böyle bir tane şey açabiliriz buraya. Post açabiliriz aslında örnek olarak.
Mesela 97 yorumlu bir tane şey var. Bunları inceleyerek de onlar nasıl yapmış diye bakarak incelememiz daha mantıklı. Gördüğünüz gibi technoidhub.com gibi bir site var. Bunun tanıtımını yapmış site. Böyle bir topic açmış, yani konu açmış ve altında insanların okumasını sağlayarak böyle bir reklam politikası izlemiş warriorforum.com'da. Biz de aynı şekilde bir şey yapabiliriz az sonra. Gördüğünüz gibi altına Affiliate, Improve gibi, marketing gibi hashtagler de eklemiş. Gördüğünüz gibi buna buradan cevap da yazabiliyorsunuz süper şeklinde. Reply'e bastığınızda görüntüleniyor bu. Ve kişiye ulaşıyor. Need 5 more characters to post. Daha uzun bir şey yazmamızı istedi. Şu an onunla uğraşmayacağım. Warriorforum.com'da biz de bir ilan açabiliriz. Örnek bir ilan. Mesela forumda internet marketing altında veya social media ya da evet internet marketing'e girelim. Forumda bu konu altında bir post açmaktan bahsedelim ve bunu örnekleyelim. Şimdi Warrior Forum'a girdik. Evet, bir geri gelelim. Tekrar geri geliyorum. Ya da bu affiliate kısmına bir şey yapabiliriz. Evet, warriorforum.com'da evet, profilimiz var zaten. New Post'a basarak buraya yeni bir post açabiliriz. Evet. New to Post'a tıklamak daha mantıklı. Üstüne tıklayarak değil de. Evet, buraya başlığımızı, konuyu yazıyoruz. Kırmızı olarak görünecek kısım. Daha sonra detayları yazacağız. Bu kısmı şöyle dolduralım. Örnek olarak What's about ClickBank diyelim. Hatta orayı biraz daha uzatalım. İşte ne diyebiliriz?
Ne demişler diye biraz baktım. Mesela Enter Details Here kısmına yine bizim sitemizden kopyalayıp yapıştıracağımız, reklamını yapacağımız şeyin bilgilerini girebiliriz. Evet. Mesela High Loss'la ilgili with %75 provision yerine affiliate provision yazalım. Affiliate, evet. Provision yazdık. Evet ve image'leri silelim. Resimleri silelim. Yazımız kalsın, tanıtım yazımız. Getting Insta with Weight Loss'ta kopyalayalım. Bunu da altına eklemiş olalım. Evet, gördüğünüz gibi tamamen sitemizdeki yazıları buraya ekleyerek de reklama katkıda bulunmuş oluyoruz aslında. Warrior Forum bu konuda gerçekten önemli. Kişilerin bu siteye ulaşması işten bile değil. Buraya link falan da ekleyebiliyoruz. Şu an sadece o yazılara ekledim. Link ekleme bölümü de var. Zaten direkt link gibi de yazabilirsiniz. Veyahut yukarıda link ekleme bölümü var. Oradan da tıklayabilirsiniz. Evet, sanırım bir şekilde bir post oluşturduk. Tabii ki daha profesyonelleştirilebilir. Oralar işte kalınlıkları arttırılabilir, görseller eklenebilir. Bunları tamamen size bırakıyorum. Biz şu an örnek bir çalışma yapmış olduk. Onu da gayet zaten görecek durumda. Evet, best you can diyerek bitirmişiz. Evet, şimdi bakıyorum başka bir eksik var mı diye. Evet, bir tane bit.ly linkimiz var. Bunda da tıklandıkça yine para kazanabiliyoruz. Veya kaç kişinin tıkladığını görmek adına önemli. Diyor ki mailinizi yeni açtığımız için hesabı aktif etmeden post paylaşamazsınız diyor. Bunu aktif ettikten sonra denediğinizde olacak arkadaşlar. Bu konuda bir sıkıntı yok. Kendiniz aktif edebilirsiniz. Veya şu link yerine şu üstten URL şeklinde de ekleyebilirsiniz. Ondan da bahsedeyim. Gördüğünüz gibi buraya da bir URL basarak bir resme veya başka bir duruma da yönlendirebiliyorsunuz. Bu konuda da bilginiz olsun. Oradan fotoğraf ekle, sıralama, aynı Word'ün bütün genel bilgileri orada da mevcut. Yani Warrior Forum'da böyle bir post açmış olduk. Siz de istediğiniz gibi postunuzu açabilirsiniz bu bilgiler ışığında.
Bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Warrior Forum'dan size bahsetmeye çalıştım. Siz de artık yeni postunuzda yeni reklamınızı veya işte yeni hazırladığınız e-book'u tanıtabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.